Herkese merhabalar. Bu videoda Boole cebiri teoremlerini inceleyeceğiz. Bunların arasından bizim için en önemli olan da De Morgan kuralları olacak. Hemen ilk kuralımızla başlayalım. Şimdi x artı bir eşittir bir gibi bir ifade yazdım. Burada gördüğünüz x bir bool türünde sayı. Yani sıfır ve bir alabiliyordu sadece. bir olması durumu doğru, sıfır olması durumu yanlışı ifade ediyordu hatırlarsak. X artı bir eşittir bir. Ne dedik biz? Toplama işlemi varsa, yani or fonksiyonu, Türkçe karşılığı veya fonksiyonumuz varsa, değil mi? Böyle bir fonksiyonu görüyorsam, toplama işlemi yapıyorsam, bir gördüğüm andan itibaren geri kalan toplama işleminin elemanlarına bakmama gerek yoktu. Sonuç her zaman bir olurdu demiştik, değil mi? Bir tane birin varlığı benim sonucumun bir olmasına yetiyordu. Buradaki birden kaynaklı olarak bu x sıfır da olsa bir de olsa sonucum bir çıkacak. sıfır artı bir de bire eşit, bir artı bir de bire eşit, değil mi? O yüzden x'in ne olduğunun bir önemi yok. Sonuç her zaman bir çıkar diyoruz. Tabii ki de toplama işlemi ve yanında bir tane birimiz varsa. Yani burada mesela x artı y artı z artı nokta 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 artı bir olsun. Eşittir. Şurada gördüğünüz bütün bu bizim bool türünden değişkenlerimizin hepsi sıfır olsun. Bir tane bir olsun. Sonuç yine bir çıkacak. Burada bahsettiğimiz şey bu. bir nokta bir diye bir de bunun çarpma işlemi, yani e, und fonksiyonu, and fonksiyonu olan haline bakalım. X çarpı sıfır dediğim zaman da sonuç sıfır çıkıyordu, değil mi? Bu or fonksiyonuydu. Bu da and fonksiyonuydu, değil mi? Bakıyorum niye? Çünkü şimdi x bir de olsa bir çarpı sıfır da sıfıra eşit. X sıfır olsa sıfır çarpı sıfır da sıfıra eşit, değil mi? Burada da sıfır olduğu zaman çarpma işlemimizde ve işlemimizde ve veya diye adlandırıyorduk. Ve fonksiyonumuzda da bir tane sıfır olması sonucumuzun sıfır olmasına yetiyordu. Bu şekilde onu da yazmış olduk. Şimdi gelelim ikinci kuralımıza. Geldik ikinci kuralımıza. Şunu şöyle ayıralım. Bu birinci kuralımızdı. İkinci kuralıma geldim. X sayısıyla sıfırı toplarsam sonuç sayının kendisi çıkacak her zaman. Neden? bir artı sıfır da bir çıkıyor. sıfır artı sıfır da sıfır çıkıyor. Şuna x diyordum. X diyordum. Bakın bir, bir. Demek ki bu da x. sıfır, sıfır. Demek ki bu da x. Bir sayıyı sıfır ile toplarsanız sayının kendisine tekrardan ulaşıyorsunuz. Değil mi? Ama tabii ki de bu x bizim bool türünden bir sayımızdı, değil mi? Ona tekrardan dikkat ediyoruz. iki nokta bire geldiğimiz zaman e bunun çarpma versiyonuna bakacağız. X çarpı bir eşittir x. Bir sayıyı da bir ile çarparsanız her zaman o sayının kendisine ulaşıyoruz. Hemen bakalım, sıfır ile bir çarptım. sıfır geldi. sıfır, sıfır. Evet bakın x, x. bir ile sıfır, şey bir ile biri çarptım. bir geldi. bir, bir. Aynı. Kuralımızın doğru olduğunu ispatlamış olduk. Birazcık yanından şöyle uzağa yazalım. Şimdi geldik üçüncü kuralımıza.
Yazıyoruz. Burada da şöyle bir şey bakacağız. X sayısıyla x sayısını toplarsanız sonuç yine x'e eşit olacaktır. Bana inanmıyorsanız hemen deneyelim. X bir olsun. bir artı bir eşittir bir. X sıfır olsun. sıfır artı sıfır eşittir sıfır. Gerçekten de öyle oluyormuş. E o zaman üç nokta bir kuralımıza geldiğimiz zaman ne olacak? Çarpma işlemi olarak göstereceğim. X çarpı x yine x'e eşit olacak. Bunları niye gösteriyoruz? Çünkü ileride sadeleştirme işlemleri yapacağız. Uzun uzun yazılmış ifadeleri sadeleştirmeye çalışacağız. Ve o sadeleştirmeye çalışırken mesela yan yana çarpılmış mesela x kare gibi bir ifade gördüğünüz veya x çarpı x gibi bir ifade gördüğünüz zaman bunu kısaca x olarak yazabileceğiz. Aynı şekilde x artı x gördüğüm yere kısaca x yazabileceğim. Bunlar benim sadeleştirme yaparken işime yarayacak olan şeyler. Çünkü ben olabilecek en sadeleşmiş ifadeye ulaşmak istiyorum her zaman. Neden bunu yapmak istiyorum diye soracak olursanız da bir e, ifade ne kadar sade olursa ben o kadar az fonksiyon kullanıyorumdur. Bu fonksiyonlardan kastettiğimiz şeyler de şu devre elemanlarıydı. O kadar az devre elemanına ihtiyaç duymuş oluyorum. Ne kadar az devre elemanı o kadar benim için maliyet açısından, enerji açısından, zaman açısından kar demek. O yüzden olabildiğince sadeleştirmeye çalışıyoruz her zaman. Zaten bu sadeleştirme işlemleriyle ilgili disjunctive normal form dediğimiz ve K V diyagramlarımız, Karnaugh, Weight diyagramlarımız dediğimiz başka bir şeyler daha öğreneceğiz ileride. Ama şimdi öncelikle bu kuralları bilmemiz bizim için daha önemli. Adım adım ilerliyoruz. Dördüncü kuralımıza gelelim. Şöyle. Dördüncü kurala geldim. Dördüncü kuralımı yazıyorum. Dördüncü kuralımda şundan bahsediyor. Bu sefer değil fonksiyonunu hatırlamamız lazımdı. Yani tersi anlamına geliyordu. Şöyle bir x fonksiyonum olsun. Bu parantezin üstüne değil işaretini yapıyorum. Parantezin dışındaki değili parantezin içine alabiliyorum. Şu şekilde yazabiliyormuş. Bunu zaten biliyorsunuzdur ama bu parantezin dışından içine alma olayı. Bu ifadeler çok karmaşık hale gelebiliyorlar. Yani değilin değili oluyor. Bazen üç tane değil üst üste gelebiliyor. Biri parantezin içinde oluyor, biri parantezin dışında oluyor. Hata yapmaya çok müsait hale gelebiliyor. Şimdi bakınca kolay gözüküyor ama çok daha karışık hale gelebiliyor. Ona dikkat edelim. dört nokta bire bakıyorum şimdi. Burada da şundan bahsedeceğiz. Şu dördü çok büyük yazmışız. Yer kalmadı. Hızlıca bir yazalım. Tekrardan dört dediğimiz şeyde ne dedik? X parantez içinde, parantezin üstünde değil işaretim var. Parantezin içine dağıtılır dedik. dört nokta bire geliyorum. Burada da şunu göreceğim. X var yine, değil mi? X var. Şimdi X burada, parantezin içinde bir tane benim değilim var. Şöyle gösterelim onu hemen. Parantezin içinde olup olmaması önemli değil. Hadi parantezin dışında olsun. Bir tane dışarıda var. Bir tane daha değil var. Onu birazcık daha uzun çiziyorum.
Ona dikkat edelim. İlk değili küçük çiziyorum. İkinci değili daha büyük çiziyorum ki anlaşılsın diye. Değilin değili oluyor. O da x'e geri geliyor. Yani x ifademizin sıfır olduğunu varsayalım. Bir kere değilini aldınız, bire dönüştü. Bir daha değilini aldınız, sıfıra dönüştü. Yani sayının kendisine geri gelmiş oldum, değil mi? Ters fonksiyon olarak da düşünebilirsiniz. Yani f, f eksi bir, bir daha tersini aldın, f. Başladığım yere geri geldim, değil mi? Böyle de düşünebilirim. Kurallarımız bunlarmış. Beşinci kuralımıza geliyoruz bu sefer de. Daha basit bir kural. Bu da e, toplama işlemindeki yer değiştirmeden bahsedeceğiz burada da. X ile Y'yi toplarsam Y ile X'i toplamakla aynı şey benim için. Yani sıfır artı bir eşittir bir artı sıfır. Değil mi? Yani hiçbir fark yok. Bunların yerinin değişmiş olması toplama işleminde benim için bir fark oluşturmuyor. Bir şey ifade etmiyor. Çarpma işlemine geldiğimiz zaman da durum aynı şekilde. Şöyle yapalım, beş nokta bir diyelim. X çarpı Y, Y çarpı X'e eşittir. Yerlerini değiştirmiş olmak benim hayatımda herhangi bir değişikliğe sebep olmuyor. Yazarsak da göreceğiz zaten yani. bir çarpı sıfır da eşittir sıfır. sıfır çarpı bir de sıfıra eşit. Veya yani ikisine de bir dersek zaten yerini değiştirmenin bir anlamı kalmadığı için farklı farklı yazdım. Bu şekilde burayı da yaptık. Altıncı kuralıma geliyorum şimdi. Altıncı kuralıma geldim. Altıncı kuralımda bana diyor ki bir sayıyı değili ile toplarsanız, yani tersi ile toplarsanız ne olur? Sonuç her zaman bir çıkacaktır. Hemen bakalım gerçekten bir çıkıyor muymuş? Sağlamasını yapalım. X'e sıfır diyelim. X sıfır olursa artı değili bir olur. sıfır artı birin sonucu birdir. Peki x'imiz bir olsun. bir artı değili sıfır. Yine bir çıktı. Zaten ne diyoruz? Bir toplama işleminde bir tane birin olması benim için yeterli. Gördüm ya burada bu biri. Geri kalan işlemlerin hiçbirine bakmıyorum. Eşittir bir yazıp geçiyorum. Çünkü veya hani şartlardan bir tanesinin sağlanmış olması benim sonucumun e, belirlenmesi için yeterli oluyor. Ve dediğim zaman ama birden fazla şartın aynı anda gerçekleşmesi gerekiyor. Zaten o yüzden çarpıyorum. Türkçe düşündüğünüz zaman da ve veya, hani veya dediğiniz zaman başka seçenekler de var. Ve dediğiniz zaman birden fazla seçeneği aynı anda sunmuş oluyorsunuz. Öyle de düşünebiliriz. altı nokta bire geldik şimdi burada. Buradaki kuralımız da şu. X çarpı x'in değili. Ne olur bu da? sıfır olur değil mi? Niye sıfır olur? Hemen bakıyoruz. Ya yatmadı mı aklınıza niye sıfır olduğu? Koy yerine değerleri. X'in alabileceği iki tane değer var. Ya bir alabilir ya sıfır alabilir. Değil mi? Bütün o, o, bütün kombinasyonlar bu kadar. X'e sıfır verdim. sıfır çarpı bir. Değil mi? Değili de bir olduğu için sıfır. X'e bir verdim. bir çarpı sıfır eşittir sıfır. Çarpma işleminde de bir tane sıfır varsa sonuç direkt sıfır oluyordu zaten. O yüzden burası sıfır olmuş oldu.
Basit kurallar, şu ana kadar öyle zor bir kuralla karşılaşmadık. Şimdi gelelim mesela birazcık daha karışık kurallara. Karışık da değil ama ispat gerektiren kurallar diyebiliriz. Şimdi x artı x çarpı y neye eşittir sizce? X'in kendisine eşittir. Değil mi? Deneyelim, deneyelim. Şimdi bu deneme işlemini böyle yazıyoruz ya, tablolaştırarak da gösterebiliriz. Mesela bir tane tablo çizelim şuraya hemen sizin için. Bir tane x diyorum buraya. Bir tane y diyorum. Bir tane x çarpı y diyorum. Bir de f diyorum. Bu da benim sonucum olsun. Tamam mı? Bu da benim. Ya da şöyle yapalım. Onu da şöyle yapalım. Ee, x artı x çarpı y diye şöyle gösterelim. Şimdi x dedim. X çarpı y dedim. Şöyle tablomu oluşturdum. Değil mi? Tabloyu oluşturdum. Bunların alabileceği değerleri yazıyorum. sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir eşit olsun. Aynı hizada olsun. bir, bir. Alabileceği bütün kombinasyonlar bu şekilde. X sıfır, Y sıfır, X çarpı Y sıfır oldu değil mi? sıfır ile sıfır çarptım, sıfır geldi. sıfır ile biri çarptım, sıfır geldi. bir ile sıfırı çarptım, sıfır geldi. bir ile biri çarptım, bir geldi. O zaman x sıfırdı. sıfır artı x çarpı y neymiş? sıfırmış. sıfır artı sıfırdan sıfır geldi. Buraya indim. X'e bakıyorum sıfır. sıfır artı y'ye bak, x çarpı y'ye bakıyorum sıfır. Yine sıfır geldi. Bir sıkıntı yok. Şimdi devam ediyorum. X'e baktım bir. bir artı x çarpı y'ye baktım sıfır eşittir bir. Demek ki burası bir olacakmış. bir olacakmış. Buraya indim aşağı. X birdi. bir artı x çarpı y'ye bakıyorum birmiş. bir artı bir birdi. Yine bir olmuş oldu. E peki arkadaşlar buradan neyi görüyoruz? Şu satırla e, sütunla bu sütun birbirleriyle birebir aynı değil mi? O zaman x eşittir x artı x çarpı y'nin ispatını yapmış oluyorum ben bu şekilde değil mi? Bakın tablo üzerinden de ispatını göstermiş oldum. Elemanlarını tek tek bakıyor, ayırıyorum. X ve Y benim girdilerim olduğu için bunları önce bir ayrı ayrı yazıyorum. Sonra x çarpı y'nin sonucuna bakıyorum. Bir de x'i zaten biliyordum buradan. Onu da buraya yazdım. Kontrol ettim. Gerçekten de doğru muymuş? Evet, gerçekten de bu ifade her zaman geçerli ve doğru olan bir ifadeymiş. Onu da sildik. Bunun sebebi de şuradan kaynaklanıyor aslında. Şuradaki çarpma işleminden dolayı. Buradaki çarpma işlemi benim için kritik bir öneme sahip oluyor. Şimdi gelelim. Aa, tabii bunun başına şeyi yazmayı unutmuşuz. Bu bizim yedinci kuralımızdı. Şöyle aldık. yedinci kural dedik. Şimdi yedi nokta birinci kurala gelelim. yedi nokta birinci kurala geldik. yedi nokta birinci kuralda şunu ifade ediyor. X çarpı X artı Y. Değil mi? Bunun karşılığı da yine x'tir diyeceğiz. Bunu da tablolaştırarak gösterebiliriz. Ama tabloyu yaptığımda yine sonucun aynı çıktığını göreceğiz. O yüzden tek tek bunun üzerinde durmuyorum. Şimdi demin yaptığım şeyin aynısını bunun için de yaparsam ispatlamış olacağım. Bu kural doğru sonuçta yani zaten doğru olmasa size böyle bir kural var diye yazmazdım. Ama ispatını siz kendiniz de yapabilirsiniz. Demin nasıl yapılacağını gördük zaten. sekizinci kısma geçiyorum. sekizinci kurallara geçiyorum. Geldik sekizinci kuralımıza. Burada da diyor ki x ile y'nin değilini toplarsanız ve bunu da bunu da y ile çarparsanız sonuç x çarpı y çıkacaktır diyor buradan. sekiz nokta bire gelelim. sekiz nokta bire gelelim. Burada da x ile y'nin değilini çarpıp sonra bir de y ile toplarsanız sonucun x artı y olacağını göreceksiniz diyor. Değil mi? Böyle bir şeyden bahsetmiş. Hadi şunun ispatını bir kez daha yapalım. Şurada gördüğünüz ifadeyi bir ispatlamaya çalışalım. Gerçekten böyle bir şey var mıymış diye bir ispat yapalım. Geldim. X'imi yazdım. Y'mi yazdım. Y'nin değili var. Onu yazdım. Y'nin değilini yazdım. Sonra şuraya şunu yazıyorum. X artı y'nin değilini yazdım. En sonda x artı y'nin değili çarpı y'yi, şöyle bunları da parantez içinde olduğunu unutmayalım tabii ki de. X artı y'nin değili çarpı y'yi de ayrı bir şey olarak yazdım. Böyle böldüm. Bunu da yazdım. Şimdi sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir, bir yazdım. Değil mi? Y sıfır ise y'nin değili birdir. bir ise sıfırdır. sıfır ise birdir. bir ise sıfırdır. X artı y'nin değiline bakalım. sıfır artı bir, bir. sıfır artı sıfır, sıfır. bir artı bir, bir. bir artı sıfır, bir. Değil mi? Bunu yazdım. Şimdi bakalım bir de x artı y'nin değiliyle y'yi çarpacakmışız. Yani bir ile sıfırı çarpacakmışım. sıfır. sıfır ile biri çarpacakmışım. sıfır. bir ile sıfırı çarpacakmışım. sıfır. Değil mi? bir ile biri çarpacakmışım. bir. Ben ne demiştim size? Bu ifadenin eşiti de x çarpı y'dir demiştim. Bir de x çarpı y'yi de yazalım şuraya. Değil mi? X, x çarpı y'yi de yazıyorum. Şimdi şu ifadeyi buldum. Değil mi? Şu ifade buymuş çıktıları. Bir de şuna bakalım şimdi.
X çarpı y'ye geliyorum. X ile y'yi çarptınız sıfır. X ile y'yi çarptınız sıfır ile biri çarptınız sıfır. X ile y'yi çarptın bir ile sıfır çarptın sıfır. bir ile biri çarptın bir. Bakın demek ki şuradaki sütunla buradaki sütun birebir aynı olduğuna göre ben şu ikisi birbirine eşittir diyebiliyorum. Yine kuralımı kanıtlamış oldum. Size bu kuralları kanıtlayın diye bir soru sorulabilir. Ben daha önce gördüm. Yani bir e, Alman üniversitesindeki bir, yani Almanya'daki bir üniversitenin e, hazır sınavlarında böyle bir soru gördüm. Bir kural veriliyor. Bu kuralın doğru olduğunu ispatlayınız diye bir sorunun sorulduğunu gördüm. Türkiye'de sorulur mu bilmiyorum ama e, yine de bunu da göstermiş olduk nasıl ispatlayacağımıza dair. Bu şekilde. Mesela sekiz nokta birde kendiniz deneyebilirsiniz. Hani acaba gerçekten oluyor mu diye. Şimdi geldik, devam ediyoruz yolumuza. Az kaldı. E, toplam on üç tane kuralımız var. dokuza geldik bile. Ya zaten şu baştaki kuralları saymasanız olur. Bunları zaten şu ilk altı kuralı zaten hani hiç kuralı hatırlamanıza bile gerek kalmadan kafanızdan düşünerek de yapabiliyorsunuz. yedinciden itibaren kurallar zorlaşıyor diyebiliriz. dokuzuncu kuralımıza geldik. Şimdi en son sekiz yapmıştık değil mi? Aynen dokuza geldik. Burada da şöyle bir şey yapabiliyoruz. sekiz, sekiz diyorum. X artı Y artı Z ifadesini ben şöyle parantez içine alarak X artı Y'yi parantez içine aldım. Artı Z veya veya X artı Y artı Z olarak yazabiliyorum. Çok da bir şey yapmadım aslında. Toplama işlemi olduğu için bunları böyle ayrı ayrı parantezler içine alabiliyorum. Buna da e, associative Gesetze diyoruz. E, asosiyatif kurallar, e, İngilizcesini inanın bilmiyorum. Asosiyatif bir de distribütif vardı. Buna asosiyatif diyoruz. E, bunun İngilizcesi de associative'dir. C ile yazılıyordur büyük ihtimalle. Buna da değişme veya birleşmeydi. Tam Türkçesinde hatırlamıyorum inanın. E, burada bir değiş aslında yani birleştirmiş oluyoruz. X ile Y'yi birleştirdim, parantez içine aldım. Değişme dediğim zaman yerlerini değiştirdiğim zaman mesela Z artı Y artı X yazsaydım de- değişme olacaktı. Bu yaptığımızda birleştirme gibi düşünebiliriz aslında. Çok da önemli bir şey değil. dokuzuncu kural çok önemli değil. Zaten toplama işlemi olduğu için istediğimi yapabiliyorum. dokuz nokta birinci kuralıma geldiğim zaman da burada da şunu yapıyoruz. X çarpı Y çarpı Z ifadesini yine birleştiriyorum. X ile Y'yi birleştiriyorum. Z'yi dışarıda bırakabilirim. E bu sefer de X'i dışarıda bırakayım. Y ile Z'yi bir araya getirip parantez içine alabiliyorum. Birleştirmiş oluyorum. Böyle bir kuralımız varmış. Bir de bunun bir e, distribütif dediğimiz başka bir kuralımız vardı. onuncu kuralı olarak yazacağız onu da. X çarpı Y ifadesiyle Y şey X çarpı Z ifadesini X parantezine alıp Y artı Z olarak yazabiliyorum. Mesela bu çok önemli. En çok kullanılan sadeleştirme işlemleri yapılırken en çok kullanılan e, teoremlerden, kurallardan biri de bu. Buna da distribütif diyoruz.
Dağıtma özelliği olması lazım bunda. İnanın Türkçelerini çok karıştırıyor olabilirim. En son lisede görmüştük. on nokta bire geldim. Burada da x artı y ile x artı y ile x artı z'yi çarpmak istiyorum. Bunun sonucunda elde edeceğim ifade x artı y çarpı z olacak. Değil mi? Bu şekilde bir ifade. Şimdi bunu uzun uzun açalım. Tamam mı? X ile x'i çarpalım. X kare. X ile z'yi çarp artı x z artı x y artı y z. Değil mi bu ifade? Şimdi x karenin x'e eşit olduğunu demin yukarıdaki kurallarda göstermiştik. Artı x parantezini alırsanız y artı z geldi buradan, değil mi? Artı y z de burada vardı. Şimdi burada baktığınız zaman tekrardan bir x parantezini alalım. X parantezinde e, y artı z artı bir, değil mi? Artı y z. E bir toplama işleminde bir varsa sonuç her zaman ne çıkacaktır? bir çıkacaktır, değil mi? Yani x çarpı bir artı y z ifadesine geldim. E bu da zaten bir sayının bir ile çarpımı sayının kendisine eşittir demiştik. X artı y z olarak bakın sadeleştirmiş oldum. Bir şey yapmadım aslında. Hani bu nereden geldiğini göstermiş oldum hemen. Bu şekilde bir e, sadeleştirme de yapabiliyoruz. Siliyorum burayı. E, az kaldı kurallarımız zaten. Devam edelim. Evet, on birinci kuralımıza bakıyoruz şimdi. on birinci kural. on birinci kural şunu söylüyor. X artı y çarpı y artı z çarpı z artı x'in değili eşittir x artı y çarpı z artı x'in değiline. Böyle bir şeyden bahsediyor bize, değil mi? Gelelim on bir nokta bire. Şimdi bunların tekrar tekrar ispatlarını yapmayacağım. Zaten dediğimiz gibi e, akılda tutmak zor oluyor bunları. Gelelim şimdi x, y artı y, z artı z çarpı x'in değili eşitmiş x çarpı y artı z çarpı x'in değiline. Böyle bir kuralımız daha varmış. Yine şöyle tablolar çizip hani bir tabela, tablo çizip e, kanıtlayabilirsiniz. Sadeleştirmeye çalışarak bu ifadeye gelmeye çalışabilirsiniz. Ama bunlar sonuçta bir kural, doğruluğu ispatlanmış kurallar. O yüzden tek tek üzerinde durmayacağız. on ikinci kuralımıza geldik. Burada da diyor ki x artı y ile x artı y ile x'in değili artı z'yi çarparsanız elde edeceğiniz sonuç x çarpı z artı x'in değili çarpı y olacaktır demiş. Şimdi bu on iki tane kuralımızı gördük. Şimdi geldik en önemli kısma. Şu an geleceğimiz kısım en önemli kısım. Ayrı bir başlık altında De Morgan Kuralları birleşik de yazabiliriz. Çok önemli değil. De Morgan kuralları kısmına geldik. En önemli kısım burası. Şimdi bu çok aslında basit bir kural ama çok sık kullandığımızda bir kural. Bu sadeleştirme işlemlerini yaparken şöyle diyoruz. Buna on üç demeyelim, bir diyelim tekrardan. Ya da on üç diyelim, ileride bu notasyonu kullanabiliriz. X artı Y artı Z ifadesini tersini alırsanız ne olur? Bakın parantez içindeyim, parantezin üstünü e, tersini, yani bütün ifadenin tersini almış oldum. Öyle söyleyelim. Bunun karşılığı şuradaki artı çarpıya döner ve parantezin dışındaki değil ifadesi parantezin içine dağıtılır. Dağıtıyorum. X, X'in değili oldu. Artılar çarpıya dönüşecek dedik. Çarpı Y'nin değili çarpı Z'nin değili. Değil mi? Bunu yazdım. on üç nokta bire geldim. Peki tam tersi olsaydı? Çarpma işlemindeki bir ifadeyi ben mesela çarpma işlemi var. Yine bütün ifadenin ben tersini almak istiyorum. Ne olacak o zaman? Mantıken toplama çarpmaya dönüşüyorsa çarpma da toplamaya dönüşecek. Ve yine ne yapacağım? Dışarıdaki değili tek tek üstüne dağıtacağım. X'in değili artı Y'nin değili artı Z'nin değili olmuş oldu. Değil mi? Bu şekilde bir işlem yapabiliyorum. Bunlara da De Morgan kuralları diyoruz. Toplama işleminde varsa parantezin içine alıp tersini alıyorsam tersi dediğimiz şu çizgi dağıtılır tek tek. Toplama çarpmaya döner. Çarpma toplamaya döner ve yine dağıtma kuralımı unutmuyorum. De Morgan kuralları bunlar oluyor aslında. Bunu da şöyle gösterebiliriz mesela isterseniz. Şöyle bir şey yapalım. Bir x artı y ifadem olsun. Bunu ben şöyle yazamaz mıyım? X'in değili çarpı y'nin değili nin değili gibi bir şey yazsam sizce bu mantıklı olur mu? Bir daha yazalım, güzel yazalım. X'in değili çarpı y'nin değili, bir de bu bütün ifadenin değilini aldım. Bu sizce mantıklı bir ifade mi? Bunu bir inceleyelim. Şimdi De Morgan kuralımı uygularsam x artı y eşittir. Neydi De Morgan kuralı? Çarpmayı toplama yap. Üstündeki yani bütün ifadeyi kapsayan değili de tek tek dağıt. Dağıtıyorum. X'in değilinin değili. Şu küçük değil zaten bunun kendisinde vardı. Bir de yukarıdan bir tane geldi. Üst üste iki tane yazmış oldum değil mi? Şöyle. Onu gösterelim hemen bir dakika. Üst üste iki tane değil oldu. Çarpma toplamaya döner dedim. Y ifadesi vardı. Kendiliğinden gelen bir değil vardı. Bir de üstteki büyük kısımdan gelen bir tane değil vardı. Onu da yazdım. Böyle bir şey oldu. Şimdi x artı y eşittir bir ifadenin değilinin değili o ifadenin kendisine eşitti. X yani. Aynı şey bunun için de geçerli. X artı y. Gördüğünüz üzere De Morgan kuralının burada bir kullanımını gördük.
Ve bunu da ispatlamış olduk. Bu kural da doğru bir kural. Yine bu kuralı da mesela şöyle bir tabela çizip yani X, Y, Z, X'in değili, Y'nin değili, Z'nin değili diye bir tabela kurup sonra işte X artı Y artı Z'nin e, değili gibi bir ifade koyup sonra şuna bakabilirsiniz, ondan sonra şunları çarpma yapalım. Şu ikisi birbirine eşit mi diye bakmak için hani X yazdınız, X'in değilini yazdım, Y'nin değilini yanına yazmışım. Yani bu tabelayı tekrardan oluşturup bunların doğru olup olmadığını, bunun kanıtına da bakabilirsiniz. Yine bu da sorulabilecek olan sorulardan biridir. Ee, Bu Boole cebirinin teoremleri, kuralları da bu şekildeydi. on üç parçaya böldük. Parçalar küçültebilir, büyütebilir. Burada gördüğünüz kuralların bazı özel isimleri olabiliyor. Ben o özel isimlerini yazmadım. Çok karışık oluyor o özel isimler. Ne akılda tutabilirsiniz ne de o kuralın ismini bilmek size bir şey katar. Aslında çok da yaptığımız bir şey yok. Yine lisedeki mantık kuralları da burada geçerli olmaya devam ediyor. Yani lisede de şöyle bir şey görüyorduk, değil mi? Mesela şu sekizinci kuralı alırsam lisede gördüğüm şey şuydu benim. A vardı. Böyle bir toplama işaretini veya olarak gösteriyordum. A veya B çarpı B dediğim zaman bunun ben A kesişim B olduğunu liseden biliyordum zaten. Burada da çarpma işlemi var mesela. Bunu da böyle gösterebiliyordum. Bunların hepsini zaten biz liseden biliyoruz aslında, değil mi? Şuradaki çarpma işlemini de şöyle gösterelim. Kesişim B diye gösterelim. Şöyle gösterelim. Bunun ben e, A kesişim B olduğunu biliyordum zaten. Bu şekilde gösterebiliriz aynı şey, aynı zamanda lisedeki mantık bilgilerimizi, kümeler bilgilerimizi hatırlarsak onlar da bize yardımcı olacaktır. Bu videoda bu şekildeydi. Vakit ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.